Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Sonuçlara geçmeden önce dün anket vardı. Ankete bir bakalım. Ankette kendi düşen ağlamazın önde olduğunu görüyoruz. Hız kesmeden başlayacak olursak, Ya Çok Seversen dizisi reytingleri görüldüğü gibi dizi totalde 2.48 reytingle 3. sırada yer alıyor. AB'de 2.82, ABC1'de ise 2.96 oran elde etmiş. Önceki haftaya göre reytingler de artılsa da dizi açısından çok da yüksek oranlar olmadığını görüyoruz. Ama bir yükselişe geçmiş. Bakalım haftaya nasıl oranlar göreceğiz. Bu haftanın fragmanı da gelmedi. Yaz sezonunda diziler açısından çok da iyi geçmiyor genel olarak. Kendi Düşen Ağlamaz reytinglerde görüldüğü gibi dizi totalde zirvede yer almaya devam ediyor. 3.66 reytingle totalde zirvede, 2.46 reyting total, 3.45 reyting ise ABC1'de elde etmiş. AB grubunda Ya Çok Seversen'e geçildiğini görüyoruz ama total ve ABC1'de 3 bandını geçmiş ve iyi oranlar elde etmiş. Bakalım haftaya nasıl oranlar göreceğiz. MasterChef reytinglerde görüldüğü gibi MasterChef ise total grubu haricinde zirvede yer alıyor. Genel olarak programı tüm gruplarda zirveye de görmeye alışıktık. Bu durumu değiştirdiğini görüyoruz. Kendi Düşen Ağlamaz'ın program açısından klasik oranların geldiğini söyleyebiliriz. Esaret reytinglerde görüldüğü gibi Esaret 1.49 reytingde totalde 7. sırada yer alıyor. Total grubunda ilk ona girmiş. Dizi açısından bu hafta genel olarak 1.20 bantlarında görmüştük. 1.49 elde etmiş. Bakalım sezon finalinde nasıl oranlar göreceğiz dizide. Yeşil Vadi'nin Kızı reytinglerde görüldüğü gibi dizide genel olarak bu hafta 0.70 bantlarındaydı. Bugün ise total ve ABC1'de 90 bandını geçmiş. Kapanış ise bir bandında olabilir gibi görünüyor. Bakalım kapanışı nasıl olacak dizinin. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.